Bugün katıklaş yapacağız. Ayran çorbası, yoğurt çorbası olarak da biliniyor. Soğuk çorba olarak da söyleniyor. Malzemelerimiz annem aktarır mısın?
Bir bardak nohut, bir bardak da kuru fasulye, iki bardak yarma, aşurelik yarma. Bunu şimdi yıkıyorum, ıslatıyorum. Sabaha kadar ıslanıyor. Mercimeği de ayrı ıslatıyorum. Çünkü rengi çıkıyor. Rengi koyu kahverengi gibi oluyor. Bu yemeğin rengini değiştiriyor. Onun için ayrı ıslatıyorum. Biz bol mercimekli olsun diye bol mercimekliyi seviyor. İki bardak koyuyorum. Bu kadar yıkıyorum, ıslatıyorum. Sabah da kalkıyorum, pişiriyorum.
Arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Bu malzemeleri şimdi annem yıkayacak, ıslatacak. Bir gün suyun içerisinde kalacaklar. Değil mi anne?
Suyun içinde kalacak. Sabah da kalkıp pişireceğim.
Hepsi suyun altında kalacak şekilde kalacak. Suyunu çekince de ekleme yapacaksın değil mi?
Evet, suyunu çekince de ekleme yapacağım. Mercimeğini aynı yıkıyorum. Bu sularını da dökmüyorum. Kendi sularıyla birbirine katıyorum.
Pişirirken bu suların aynı suları kullanmayacağım.
He, aynı suları kullanıyorum, dökmüyorum.
Bir gün böyle kalacaklar suyun içinde.
Bu mercimeği şimdi ben süzüyorum. Bu suyunu rengi çıksın diye.
Rengi gördüğünüz gibi böyle koyu kahverengiye geldi. Bunun yemeğe geçmesini istemiyoruz. Onun yüzden dökeceğiz değil mi anne?
He, yemeğe geçerse rengi yemeğin koyu renk oluyor. Onun için sevmiyorum ben. Süzüyorum. Yani
Kırmızıya yakın koyu kahverengi bir renk.
çıkıyor. O gidenler de kabukları mercimeğin.
Üstte kalan kabuklar.
İşte kalan kabuk. Hiçbir şeysi kalmadı. Bunu da süzüyor. Rengi bak duruldu. Suyu duruldu.
Şimdi bununla da koyup pişireceğim. Bu kadar. Akşamdan koyduk, ıslattım. Şimdi bunu bu kendi suyuyla pişecek. Bakacağım yarması pişmiş mi, nohudu pişmiş mi, fasulyesi pişmiş mi? Yok pişmediyse geri tekrar su ekleyeceğim.
Üzerindeki köpüklü su normal değil mi şimdi bunun?
Normal. Bu daha piştikçe köpürür. O köpüğünü tekrar tekrar alırım.
Arkadaşlar fasulye, nohut, yarma şişmiş içerisindeki, onlar da görünüyor zaten.
Şimdi pişireceğim.
Yeşil mercimeği hemen katacak mı?
Yok, yeşil mercimek de pişecek. O da ayrı pişireceğim.
Ayrı. Ha.
Bunu da burada ayrı pişireceğim.
Onu ayrı, bunu ayrı.
He.
İkisini de kısık ateşte mi?
İkisini de kısık ateşte pişiriyor.
En sonunda karıştıracaksın öyle mi?
En sonunda karıştırıyor.
Ne kadar böyle kaynayacaklar?
Yarım saati geçiyor. Hemen hemen bir saati buluyor. Bazen de geçmiyor. Nohuduna, mercimeğine bağlı. Kaynıyor. Ara ara böyle köpükleri birikiyor. Bu köpüklerini alıyorum. Çorbam güzel olsun rengi diye. Böyle ara ara köpüğünü alıyorum. Köpüğünü de görüyorsunuz. Kendi yavaş yavaş pişiyor. Köpüğünü almazsam kötü oluyor. Sevmiyorum ben. Köpüğünü alınca daha güzel oluyor. Mercimek de aynı. Yavaş yavaş kaynıyor. Kısık ayar. Pişince yumuşuyor. Tuzunu da atmıyorum. En sona atıyorum tuzunu. Çünkü tuzunu atarsam serteliyor. Çorbamız pişti. Ara ara köpüklerini aldık. Aynı aşure gibi pişiyor. Bu çorba olduğu için mercimek katıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Belli bir süre dinlenecek değil mi anne?
Evet, soğudu muydu yoğurda katıp yiyeceksiniz. Al.
İçerisindeki suyun bu şekilde kalması normal.
Normal da kendini çekecek.
Kendini çekecek değil mi?
Altını zaten söndürüyor.
Düdüklü de niye yapmadık?
Düdüklüde köpüğünü alamıyorum. Bir, bir de tıkanıyor düdüklüde.
Arkadaşlar bakın bayağı bir köpüğü çıktı. Bunları atacağız.
Mercimeğini de böyle süzdürüp şey yapıyorum. Alıyorum. Yine daha bak suyuna siyahlık oluyor. Siyahlık çorbanın rengini değiştiriyor. Bunu katmıyor.
Mümkün olduğunca süzeceğiz bunu.
Evet, süzüyor. Yaz çorbası bu. Fazla oldu muydu buzluğa atıyorum. Hafif ısıtılıp tuzu çözüldükten sonra yoğurda katılıp yeniyor. Hem Vitamin açısından zengin, hem de vücudu serin tutuyor, bir de zayıflatıyor da, bunu da diyeyim.
Besleyici, yanında ekmek falan da yemiyoruz.
Ekmek yenmiyor.
Yoğurtla birlikte katıp katıp yiyorsun.
Katıp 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 yeniyor.
KATIKLAŞ oradan geliyor zaten.
Soğuk çorba, KATIKLAŞ böyle diniyor.
Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız değil mi?
Dinlenecek, soğuyacak. Soğuduktan sonra yoğurdunu katıp yenecek. Tuz atmadım.
Çorbayı yaparken de atılıyor zaten ayranla.
Yoğurdunu yaparken atıyorsun kendi isteyen kadar. Yoğurdunu böyle karıştırıyorsun. Su döküyor, karıştırıyor, su döküyor, karıştırıyor.
Burada herkes kendine göre kıvamını ayarlasın. Kimisi çok sulu olmasını ister. Kimisi biraz daha katı olmasını ister. Herkes kendi kafasına göre su miktarını ayarlasın yoğurdun. Biz bir kısmını ayırdık. Hemen onun yapımı aşamasına geçeceğiz şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada ne kadar katmak istediğinizi yine siz ayarlarsınız. Tanesinin fazla olmasını istersiniz, az olmasını istersiniz. Biz bu çorbada mesela özellikle yeşil mercimeğin, ben özellikle yeşil mercimeğin çok olmasını istiyorum.
Yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun.